Sevgili arkadaşlar merhaba. Elektrik ve manyetizma ile alakalı son testimiz yani 12. testimize hoş geldiniz. Şimdi ilk sorumuzda yatay düzlemde bulunan K ve L özdeş mıknatıslarından K mıknatısı duvara sabitlenmiştir diyor. Tamam, sabitledik, yapıştırdık yani. L mıknatısı serbest bırakıldığında bir süre ok yönünde ilerleyerek durduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ne oluyor? Bunlar birbirlerine bir itme kuvveti uygulamışlar mıknatıslarımız. Çünkü buradaki L mıknatısının hareket etmesi için haliyle sağa doğru itmesi için diğer mıknatısın bunu itmesi gerekiyor. O zaman itme karşılıklı gerçekleşiyor manyetik kuvvet. Yani K L'yi ittiği gibi L de K'yı itmiş oluyor. Bu manyetik kuvvetlere F diyelim. Eşit şiddette ve zıt yönde itme kuvveti uyguluyorlar. Bu kuvvetle aradaki uzaklıkla ters orantılı. Yani aradaki uzaklık artınca, çünkü L hareket halinde, o zaman ilerledikçe F kuvvetinde bir azalma gerçekleşiyor. O zaman diğer mıknatısa yaptığı etki, onun da duvara yaptığı etkide bir azalma gerçekleşecek. Peki buna göre 1. Mıknatısların 1 ve 2 kutupları zıttır diyor. Hemen itme etkisinden dolayı buraya N, buraya S diyeyim. Yine bu bunu ittiğinden dolayı S, buraya da N demiş oldum. Yani bakın 1 S iken 2 de N çıkmış oldu. Yani o zaman zıt kutuplu mu? Evet, doğru. Mıknatısların birbirlerine uyguladıkları kuvvet gitgide azalır. Evet, birbirlerinden mıknatıslar uzaklaşıyor. Aradaki uzaklık artınca manyetik kuvvet etkisi azalmış olacak. Doğru. L mıknatısının kutup şiddeti K'dan daha fazladır. L mıknatısının kutup şiddetinin K'dan daha fazla olduğunu neye göre söylüyoruz? Bunlar özdeş arkadaşlar. Özdeş her şeyle aynı demek. O zaman kutup şiddetleri de aynı bunların. L mıknatısının kutup şiddeti K'nın ikisinden fazladır ifadesi yanlış. Onun için cevap 1 ve 2. C seçeneğimiz doğrudur. İkinci sorumuzda özdeş üreteçlerle oluşturulan şekil 1 ve şekil 2'deki düzeneklerde özdeş çivilerin etrafında sarılan iletken tellerin sarım sayıları eşittir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi devreyi bir inceleyelim. Bakın iki tane üreteç burada, diğerinde bir tane üreteç var. O zaman bir üretecin olduğu devrede I akımı geçiyorsa iki üreteç olduğu için iki tane I akımı geçmiş oldu. Yani burada bir çiviye dışı plastikle kaplanmış bir tel sarıp telden akım geçirdiğinizde o çivinin manyetik özellik sergilediğini gözlemliyoruz. İşte akım sayesinde oluşturulan bu özellik elektromıknatıs özelliği olmuş oluyor arkadaşlar. O halde burada bir elektromıknatıs elde ettik. Akımla doğru orantılı, yani ikinci şekilde daha büyük bir mıknatıs özelliği sergileyen bir elektromıknatısımız söz konusu. Buna göre 1. Şekil 1'de oluşan manyetik alanın büyüklüğü şekil 2'dekinden fazladır demiş. 1'deki manyetik alan değil de 2'dekinin daha fazla olması gerekiyor. Yani manyetik alanı B ile gösterdiğimiz için buna 2B dersem buna B demiş olacağız. Yani tam tersini söylemiş, yanlış. Şekil 2'de oluşan akım şekil 1'deki oluşan akımdan fazla. Evet, 2'deki akım daha büyük.
3. Şekil 1'deki telin sarım sayısı artırılırsa düzeneklerdeki manyetik alan büyüklüğü eşitlenebilir. Arkadaşlar akımla sarım sayılarıyla doğru orantılıdır. Buradaki manyetik alan özelliği, manyetik şiddet. O zaman sarım sayısı artırılırsa diyor, düzeneklerdeki manyetik alan büyüklüğü eşitlenebilir. Evet, bunun az. Sarım sayısını artırırsak manyetik alanı büyütmüş olur ve diğerlerine, diğer yandakini de eşitlemiş olabiliriz. Eşitlenebilir dediği için doğru. 2 ve 3 doğru. Cevap D seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuzda Ahmet ormanda dağ gezintisine çıktığı sırada kamp alanına geri dönüş yönünü bulmak istediğinde pusulasına bakmıştır. Bulunduğu yerden geçen yüksek gerilim hatlarını fark etmediği için pusulasından gördüğü yöne doğru giderek ulaşmak istediği kamp alanına ulaşamamış ve kaybolmuştur. Ahmet'in yaşadığı bu durum ifadelerinden hangileriyle ilgilidir şeklinde sorulmuş. 1. Yüksek gerilim hattı etrafında oluşan manyetik alan pusulanın ibresini saptırmıştır. Arkadaşlar normalde yerin bir manyetik alanı var. Ve çevresindeki bu yerin oluştuğu manyetik alan sayesinde pusulayı saptırarak belli bir yönelmesini sağlamış oluyor. Ve bu yönelmeye göre kuzey, güney gibi yönlerimizi tayin edebiliyoruz. Peki yüksek gerilim hattı olunca ne oluyor? Akım geçen teller çevrelerinde manyetik alan oluşturuyor ve çok fazla akım geçerse de bu etki fazla olmuş oluyor. Onun için elimizdeki pusula iğnesini etkiliğinden dolayı normal göstermesi gereken yönden farklı bir yöne kaymış. Yani bileşke vektör diyelim, o yönde bir yönelmeye sahip olmuş oluyor. Bu sayede arkadaşlar onu fark etmediği için farklı bir yöne doğru gitmiş oluyor. Doğru. Yüksek gerilim hattı etrafında oluşan elektrik alan demiş. Yüksek gerilim hatlarında elektrik alan da belki oluşuyor. Fakat arkadaşlar burada pusula iğnesinin sapması için elektrik alandan ziyade manyetik alana ihtiyacımız var değil mi? Manyetik alandan dolayı sapıyor pusula iğnesi. 3. Pusula yerin manyetik alanından etkilenmiştir. Tabii. Sonuçta ilk önce açtığında sonuçta yerin manyetik alanından etkileniyor. Ondan yararlanıp yön bulmak istiyor. Yüksek gerilim hatları da buna ekstra bir etki yaparak yolunu, yönünü saptırmış oluyor. Bu da kullanılmış. Demek ki arkadaşlar burada 1 ve 3 D seçeneğimiz doğrudur. Dördüncü sorumuz, üzerinden akım geçen düz bir telden D kadar uzaklıktaki bir O noktasında oluşan manyetik alanla ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Yönü sağ el kuralı yardımıyla bulunur. Bakın baş parmağımızla akımın yönünü gösterdiğimizde bükülmüş dört parmakla manyetik alanın yönünü göstermiş oluyoruz ve saat yönünün tersi yönde bir manyetik alan oluşuyor. Birinci yargımız doğru. 2. O noktası telden uzaklaştıkça manyetik alan şiddeti azalır. Şimdi haliyle arkadaşlar yakın olursak akım geçen teli etkisi, manyetik etkisi çok olur. Uzaklaşırsak da manyetik alan etkisi azalmış olur. Yani doğrudur arkadaşlar. Hatta formül belki müfredatımızda yok ama düz telin çevresinde oluştuğu manyetik alanı bulurken sabit bir sayı, manyetik alan sabiti K çarpı 2 tane I bölü D ile buluyoruz. Bakın akımla doğru orantılı, uzaklıkla ters orantılı. 2 doğru.
3. Tel ile O noktası arasında ortamın cinsi manyetik alan şiddetini etkiler. Tabi bu arada arkadaşlar buradaki sabit sayıyı etkileyen bir faktördür. Manyetik geçirgenlik diyoruz biz buna. Şimdi akım geçen telin çevresinde oluşturduğu manyetik alanı düşünün. Buraya bir karton koyalım veya strafor koyalım veya arkadaşlar manyetik alan etkisi olan bir demir koyalım gibi farklı malzemeler koyduğumuzda oradaki manyetik alan şiddetini etkilemiş oluyoruz. Etkiler mi? Etkiler. Formülde zaten K dediğimiz o sabit sayı manyetik geçirgenlikle alakalı bir durum olmuş oluyor. Ortamın geçirgenliği ona göre etkilenmiş oluyor. Cevabımız hepsi, yani E seçeneği doğrudur diyeceğiz. Beşinci sorumuzda I akımı taşıyan iletken teller özdeş KL ortamlarına şekil 1 ve şekil 2'deki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. X ve Y noktalarında oluşan manyetik alan vektörleri aynı yönlüdür. Şimdi manyetik alanın yönünü sağ el kuralı yardımıyla buluyoruz. O zaman baş parmağımız sağı gösterdiğinde bakın şöyle sağı gösterdiğinde bükülmüş dört parmağımızı bakın bu sayfa düzleminde alt tarafta içeri doğru girmiş oluyor. Yani X noktasında içeri yönde bir manyetik alan oluşturuyor. İçeriği çarpıyla gösteriyoruz. Manyetik alanda B olduğu için içeri yönde bir manyetik alan var. Aynı şeyi L bölgesi için konuştuğumuzda sağ el kuralına göre yine baş parmağımız akımın yönünü gösterdiğinde bu alt tarafta içeri doğru girmiş oluyor. Yani Y noktasında da içeri yönde bir manyetik alanla karşılaşmış oluyoruz. Buna da BY diyelim. Peki aynı yönlü mü? Evet, aynı yönlü. 2. X ve Y noktalarında oluşan manyetik alan büyüklükleri eşittir. Manyetik alan şiddeti arkadaşlar B dediğimiz değer belki müfredatta yok fakat K çarpı 2 tane I bölü D ile bulunuyor. Yani 1. Burada K dediğimiz manyetik alan sabiti. Tabi bu bağıl manyetik geçirgenlik, yani ortamın manyetik geçirgenlik katsayısıyla alakalı bir durum olduğu için ortamlarında özdeş olduğu belirtilmiş. K'lar aynı. Sonra I ile I değerlerimiz aynı. Akım değerlerimiz aradaki uzaklık, dik uzaklığı alıyoruz ve onlar da aynı olduğu için eşit büyüklüktedir bilgisi de doğru. Hatta yönü de eşit olduğu için eşittir de diyebiliriz. 3. Şekil 1'de sadece akımın yönü değiştirilirse, akımın yönünü değiştirdik şöyle, değiştirilirse X noktasında oluşan manyetik alanın büyüklüğü artar demiş. Arkadaşlar akımın yönü değişince burada manyetik alanın yönü değişiyor. Yoksa şiddette herhangi bir değişme yok. Yani D değişmedi, I değişmedi, K değişmedi. Onun için kesinlikle doğrudur dediği için bu olmaz arkadaşlar. Yanlış. Manyetik alan büyüklüğünün değişmemesi gerekiyor. Onun için 1 ve 2 yani D seçeneğimiz burada doğru olmalı diyeceğiz. Altıncı sorumuz birbirlerine dik sonsuz uzunluktaki doğrusal X ve Y tellerinden şekildeki belirtilen yönlerde sırasıyla I ve 2I şiddetinde elektrik akımı geçiyor. Tellerin oluşturduğu düzlemde bulunan K noktasının tellere olan dik uzaklıkları eşit ve D'dir. Y telinden geçen akım yalnızca yönü ters çevrilirse yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş.
Şimdi sağ el kuralına göre arkadaşlar X teli için konuşuyorum. Yukarı yönde akım geçmiş, bükülmüş dört parmağımızla kavradığımızda K noktasında içeri yönde bir manyetik alan oluşturmuş. İçeri diyorum, Bx diyorum. Peki Y teline baktığımızda o da sola doğru bir akım göndermiş. Dört parmağımızla kavradığımızda burada bakın yine içeri yönde bir manyetik alan oluşturuyor. Kim bu? Y teli, BY diyorum. Her ikisi aynı yönde olduğu için K noktasındaki bileşke manyetik alan ikisinin toplamına eşit. Peki ben ne yaptım? Y telinden geçen akımın yönünü ters çevirdim. Akımın yönünü ters çevirince bakın şöyle olunca bu sefer ne oldu? BY dediğimiz Y'nin oluşturduğu manyetik alan dışarı yönde olmuş oldu. İçeriyken bu dışarı yönde BY şeklinde manyetik alan uygulamış olacak. Peki o zaman arkadaşlar yönü değişti. Eksi yönde BY diyelim. 1. X ve Y tellerin K noktasında oluşturduğu manyetik alanlar zıt yönlü olur. Evet, eğer Y telinin akımını ters çevirirsek zıt yönde olmuş oluyor. Biri içeri, biri dışarı olmuş oluyor. Doğru. Y telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü azalır. Y telinin oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğünde bir değişme yok ki. Sadece yönünde bir değişme var. Uzaklık değişmedi, akım değişmedi. Sadece yönü değişti arkadaşlar. Yanlış. X telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alanın büyüklüğü değişmez. Tabii X telinin oluşturduğu manyetik alan niye değişsin? Hem akım değişmiyor hem uzaklığı değişmiyor. Ondan dolayı bu da doğrudur. Cevap 1 ve 3, yani D seçeneği doğru olmalı. Yedinci sorumuz, çivi, bakır tel ve pil kullanılarak basit bir elektromıknatıs yapan bir öğrenci şekildeki gibi bu mıknatısı toplu iğnelere yaklaştırdığında birkaç tane toplu iğneyi çektiğini gözlemliyor. Buna göre elektromıknatısın çektiği iğne sayısını artırmak için, yani mıknatısın manyetik özelliğini artırmak istiyoruz. İşlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ilk olarak çivi üzerinden bakır telin sarım sayısını artırmak. Şimdi sarım sayısı n iken ben bunu 2n yaparsam ne kadar çok sarım varsa buradaki manyetik özellik o kadar fazla oluyor. Yani manyetik alan şiddetini artırmış oluyoruz. O da toplu iğne sayısını çektiği toplu iğne sayısını artırır. Seri bağlı iki pil kullanmak. Evet, seri bağlı iki pil kullandığımızda şu an gerilimimiz V ise bir seri bağlarsak 2V çıkarmış oluyoruz. V eşittir I çarpı R bağıntısına göre direnç değişmeden gerilim iki katına çıkınca akım da iki katına çıkıyor. Ne kadar çok akım varsa devrede o daha büyük bir elektromıknatıs özelliği sergilemesini sağlıyor. 2 de olur. 3. Çivi yerine bakırdan yapılmış madde kullanmak. Arkadaşlar şimdi mıknatıslardan kuvvetli etkilenen maddelere ferromanyetik madde diyoruz. Yani demir, nikel, kobalt, yumuşak çelik gibi bunlar çok kuvvetli etkileniyorlar. Ama bakır manyetizmadan veya mıknatıslardan etkilenmiyor arkadaşlar. Çok zayıf. Ondan dolayı da burada siz çivi yerine, yani demirden yapılmış bir çivi yerine bakırdan yapılmış bir madde kullanırsanız o manyetik etkiyi göremezsiniz. Toplu iğne sayısı artmaz, azalır.
Onun için cevap 1 ve 2 yani D seçeneği doğru olur deriz. 8. sorumuzda manyetik madde üzerine sarılmış iletken kablolardan akım geçirildiğinde madde mıknatıslık özelliği kazanır. Elektrik akımı kullanılarak oluşturulan bu mıknatıslara elektromıknatıs denir şeklinde sorumuz bir bilgiyle başlamış. Buna göre hangilerinin yapısında elektromıknatıs kullanılmıştır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunların yapılarını en azından bir defa görselini görmeniz lazım. Hatta çalışmasını videolarında izlemeniz lazım. Ondan sonra aklınızda kalıcı olmuş olur. Kapı zillerine baktığımızda içindeki yapı arkadaşlar bu. Yani buradan akımı verdiğinizde oluşan manyetik alanla buradaki telin ileri geri gitmesi sağlanıyor. Elektromıknatıs özelliğiyle yapışıyor, bırakıyor, yapışıyor, bırakıyor ve buna çarpıp çarpıp bu şekilde zilin çalmasını sağlıyor. Evet, bu arkadaşlar elektromıknatıs özelliği kullanılmış. Ampermetre. Ampermetredeki ibre saparken buradaki manyetik alan etkisinden yararlanarak ibrenin sapması sağlanıyor. Burada da kullanılmış. Elektrikli su ısıtıcı içerisine baktığımızda yine akım geçen tellerin çevresinde oluştuğu manyetik alan etkisi yani elektromıknatıs özelliği burada da kullanılmış oluyor. Ve bu sayede arkadaşlar su ısınmış oluyor. Ve cevabımız bundan dolayı E seçeneği doğru olur diyeceğiz. 9. sorumuzda sürtünmesi yatay zemin üzerine yerleştirilen özdeş 3 mıknatısa eşit uzaklıkta bulunan demir bilye serbest bırakıldığında hangi yönde harekete geçer şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ferromanyetik maddelerden demir, nikel, kobalt, yumuşak çelik bunlar mıknatıslardan kuvvetli bir şekilde etkilenir ve bu manyetik maddeler mıknatıslar tarafından daima çekilir. İster N kutbu olsun, ister S kutbu olsun fark etmez. Daima mıknatıs demiri S ile de N ile de çekmiş olur. O zaman arkadaşlar burada demiri bütün mıknatıslar çekiyor. Mesela bu yukarı yönde 3 yönünde, alttaki de aşağı yönde 1 yönünde çekiyor. Eşit şiddette ve zıt yönde çekiyor. Çünkü hepsine eşit uzaklıkta ve özdeş mıknatıslar olduğu söylenmiş. O zaman bunlar birbirlerini yok etti. Sağdakinin uyguladığı manyetik kuvvetten dolayı iki yönünde demir bilyemiz harekete geçmiş oldu. Benzer bir ÖSYM sorusu var bunun gibi. İşte arkadaşlar ok yönü yani iki yönünde buradaki demir bilyemiz manyetik kuvvetin etkisiyle, bileşke manyetik kuvvetin etkisiyle sağa doğru hareket edecek. İki yönde hareket edecek. Cevap B seçeneği doğrudur. 10. ve sonuncu sorumuzda X ve Y mıknatıslarının O noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alan vektörü şekildeki gibidir. Buna göre K ve L bölmelerinin kutup işareti hangileri gibi olabilir şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar bir noktadaki manyetik alanın yönünü bulurken manyetik alan çizgilerinden yararlanıyorduk. O zaman şöyle bir mıknatıs düşünelim. N kutuplu, S kutuplu ve bu doğrultuya baktığımızda bu doğrultu üzerindeki manyetik alan çizgilerini çizdiğimizde burada sağa doğru, burada da arkadaşlar şöyle sağa doğru bir manyetik alanımız var. S'in içerisine girecek şekilde, N'den dışarı çıkacak şekilde. Yani buradaki manyetik alanın yönü sağa doğru olmuş oluyor. Buradaki manyetik alanın yönü yine sağa doğru olmuş oluyor.
O halde burada demek ki böyle bir bileşkenin olabilmesi için nasıl bir etki yapmış X ve Y mıknatısı onu düşünmemiz gerekiyor. Yani X'in burada kendisine doğru çekme etkisi, Y'nin de burada bir itme etkisi oluşturursa bileşke X'in arasında bir değere sahip olur. Bu siyah vektörümüzü verir. O zaman demek ki L bunu itmiş. Yani itebilmesi için de N kutuplu olması şart. Bu kesinlikle N kutuplu olacak. Bir mıknatıs da çift kutuplu olmak zorunda. Yani burasının da o zaman S olması gerekiyor. Demek ki bu da çektiği için burası S olacak. S kutuplu. Demek ki M de N kutuplu olmuş oldu. Yani o zaman buradaki KLM bölgelerine baktığımızda bu bölgelerin kutup işaretleri sadece bir ihtimal söz konusu. KS, L, N, M de burada N kutuplu olursa X'in oluşturduğu bileşke manyetik alan bu yönde çıkmış olur. O da şık olarak B seçeneğinde, yani yalnız 2 şeklinde olmalı. Onun için de cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Elektrik ve manyetizma ünitemizi bu şekilde bu soruyla da bitirmiş olduk. Bir sonraki konumuz arkadaşlar basınç konusu olacak. Belki biraz daha hoşunuza gidecek konulardan bir tanesi. 13. testimizde tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı tanıtmayı lütfen unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.